Ameliyat günü konuşmalı versiyon ikinci versiyon. Oh ya. Artık işimi seviyordum da. Bıktım işimden. Ya gerizekalı artık sen gelmesene ya. Bak kardeş, benim işim gücüm var. Git başka ameliyat yerine git. Bak selamun aleyküm kardeş. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bak ben senin yüzümü gösterdiğim video yapmıştım. Bak seni orada bebeğini yapamadım. Vallahi ne için geldin? Hadi açalım. Şöyle. Şimdi kanka ben seni her zaman ameliyat ettiğim gibi buradan böyle açıyorum sadece. Bıçağa bile gerek yok. Ve bu ne? Ne? Kanka bekle bekle bekle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne olduğunu biliyorum. Bunun ne olduğunu şu anda acil bir durum var. Senin üstünü örtmem lazım. Kanka. Ne oluyor? Şimdi kanka senin bakmaman lazım. Buna ben bakayım. Kanka Allah. Bebek mi doğuruyorsun lan sen? Anam. Çık çık çıkmıyor. Kanka çıkmıyor. Bu ne kanka? Ne yaptın? Ne var içinde? Bebek mi bu ne? Aa! Bebek çıktı. Kanka sağlıklı bir erkek bebeğin oldu. Çok sağlıklı oldu. Başka bir şey var mı? Lan bu ne lan? Bebeğinin bebeği var. Kanka senin kronik bir hastalığın var ya. Allah nasıl bir hastalığın varsa. Ya bebek düştü. Aa. Kanka bebeğine iyi bak. Sağlıklı bebeğin oldu. Bu arada ha kanka bebeğinin bebeği oldu ya. Bu sağlıklı olmayacak. He, hastalıklı da olacak. İstiyor musun bu bebeği? Lan! Ay istemiyorum kanka, tamam. Kamerayı kapatmam lazım. Çünkü... Kanka bir bebeğin öldü ama hala yaşıyorsun. Seninle aramız kötüydü ama bebeğin olduğu için ücretsiz. Para almıyorum.